Maraş Tepesi'nin en tepesine çıktık ve karşıma çıkan manzaraya bakar mısınız? Bakın. Ben burayı daha önce de çekmiştim. Burası Roma döneminden kalma bir havuzmuş. Hamam bölümü. Önünde de su perilerine adanmış küvetler bulunmaktaymış. Merhaba arkadaşlar, tanıtımını izlediğiniz Mersin'in Bozyazı ilçesindeyiz ve rotamızı denize uzanan büyüleyici Maraş Tepesi'ne çeviriyoruz. Maraş Tepesi'nde M.Ö. 3. yüzyılda Mısır Kralı 2. Ptolemaios'un eşi Kraliçe Arsinoe adına kurulmuş antik liman kenti 2. Arsinoe'nin kalıntıları bulunmakta. Arsinoe bu arada Kleopatra'nın kız kardeşi oluyor. Öyle de bir özelliği var. Tepede mozaik döşeli iki katlı mezarlar, erken Bizans dönemine ait kilise ve bazilika kalıntıları ile surlar arasında tarihin izlerini süreceğiz. Ayrıca 2023 yılında kesin korunacak hassas alan ilan edilen bu bölge doğal ve kültürel zenginlikleriyle dikkat çekiyor. Hazırsanız bu mistik atmosferde tarihin derinliklerine doğru yolculuğa çıkalım. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Denizin köpüklü dalgalarından doğduğuna inanılan Afrodit'in Akdeniz'in ışıltısına ilham verdiği söylenir ve bu kutsal iz Arsinoe Antik Kenti'nde de kendini gösteriyor. Yazıtlarda burada bir Afrodit tapınağı olduğu belirtiliyor. Ancak bugüne kadar herhangi bir yüzey araştırması ya da arkeolojik kazı yapılmadığı için maalesef bu tapınak kaderine terk edilmiş durumda. Bitki örtüsünün altında kalmış muhtemelen. Ve videoda görünen surlarda maalesef denize doğru yıkılmış durumda. Böyle giderse iyice harabe haline dönüşecek. Burada çevre halkıyla konuştuğumda bölgenin yaşlılarından duyduğuma inanmakta bayağı zorlandım. Antik kente yeterince sahip çıkılmadığı için yıllar boyunca define arayıcıları bu bölgede cirit atmış. Hatta bir kilisenin çanları sökülüp satılmış. Kalıntıların ise yıkılıp evlerine temel yaptıkları söyleniyor. Bu çok üzücü gerçekten. Bunu duyduğumda çok çok üzüldüm.
Hatta burada bir tane tünel olduğunu söyledi bir yaşlı teyze. O tünelden basamaklarla aşağı iniliyormuş. Ancak orayı taşlarla kapatmışlar. Üzerini kapatmışlar. Nereye gittiği bilinmiyor tabii ki.
Arsinoe Antik Kenti'ndeyim. Şu manzaranın güzelliği. Şimdi yukarıya doğru tırmanacağım. Burada da Helenistik dönem antik mezar var. Işıktan görünüyor mu bilmiyorum. Şimdi ona doğru yaklaşacağım. Onu görmek istiyoruz. Yılanlar vardır diye bir de korkarak gidiyoruz. Yavaş yavaş. Ve işte burası. Bu şekilde. Burada da varmış ama orası yıkılmış. İçini görelim. İçi de bu şekilde. Kötü durumda. Ve otlardan geçilmiyor. Buralara sahip çıkılması gerekiyor. Böyle tepeye çıktıkça manzara güzelleşiyor. Ve antik kentin güzelliği yukarılarda da var. Harika. Maraş Tepesi'nin en tepesine çıktık. Ve karşıma çıkan manzaraya bakar mısınız? Hayran kaldım. Deniz ışıl ışıl. Bir tarafta kalıntılar da var. Buralara kadar antik dönemden kalıntılar var. Ama şu manzaraya bittim. Biraz sonra diğer tarafa da geçeceğim. Orayı da çekeceğim. Orası da harika. Bir de burada drone uçurabilirsem drone uçuracağım. Softa Kalesi, Bozyazı, Nagidos ve bulunduğum yer Arsinoe. Muhteşem.
Ve işte drone'umuzun görüntüleri. Karşı tarafta Nagidos adasına doğru gidiyor. Bir tarafta Bozyazı var. Bozyazı seraları var çoğunlukla.
Dört bir tarafı tarihi yerlerle çevrili Bozyazı ve tam karşıda da Softa Kalesi'ni görebiliyoruz şu an karede. Ve Maraş Tepesi'nin diğer tarafı olan Toslaklar Koyu.
Maraş Tepesi'nin tepe noktasındayız yine. Az önce çektiğim yerin, az önce bu tarafı çekmiştim. Şimdi diğer tarafına geçtim. Bakın burada da var. Aşağısı Toslaklar Koyu, tam alt tarafımız. Şöyle biraz daha yukarıdan göstereyim. Bakın buralarda da var kalıntılar. Şöyle yakınlaştırayım. Çok değerli bir yer burası. Ama maalesef harabe halinde. Şimdi yukarılara doğru çıktıkça antik kalıntılar gözümüzün önüne geliyor. Bakın burada basamak var. Basamaklar yapmışlar. Böyle giriyor.
Eşik kullanmış bak.
Evet. Ay çok güzel.
Adamlar yani denize bakmayı biliyorlarmış.
Şimdi biz buraya çok zor çıkıyoruz ama onlar zamanında çıkmışlar burada. Yerleşim yeri yapmışlar. Liman yapmışlar. Şimdi maalesef eminim bu görüntüler hiçbir yerde yoktur.
Maraş Tepesi'nin batı tarafına az önce drone'umuzu göndermiştik. Şimdiki görüntülerde doğu tarafından Maraş Tepesi'nde bulunan kalıntıları da burada net bir şekilde görebiliyoruz. Dağınık bir şekilde. Hatta Arsinoe'nin şehir yerleşim yeri bu doğu tarafıymış. Batı tarafında mezarlar bulunmakta.
Ve zamanın tanığı Arsinoe'nin bulunduğu Maraş Tepesi'nin en tepe noktasına çıktık. Gezdik. Böyle güzel manzaralar eşliğinde otların arasından aşağı inmeye çalışıyoruz şimdi.
Böyle güzel çiçekler de var yolumuza çıkan. Ama korkuyoruz yılan vardır diye. Çünkü bu dönemde <laughs> oluyorlarmış. Düşmemek için. Bu taşlar da tabii yıkılmış. Eski dönemde yıkımlar var. Evet. Yani şu manzaraya hayranım. Şuradan gideceğiz galiba. Buradan mı? Sanki burası otluk gibi ama dur gidiyor. Böyle böyle gidiyoruz işte. Papatyalar açmış. Çok güzeller. Yolumuza serilmişler. Ve bu arada drone'umuzu düşürdük. Umarım görüntülerin çoğu gitmemiştir. Öyle ümit ediyoruz. Bakın buralarda da var. Her yerde kalıntı var. Ve tepeden aşağıya indik. Başardık. Bir tane şey var. Havalandırması var burada. Olabilir. Ama ya da parçalanmış, bilmiyorum. Yalnız var ya, bu eskiler biliyormuş yani. Tam güzel yerlere yerleşmişler. Bu yapılarda büyük ihtimal mezar olduğu söyleniyor. Eski dönemlerde ruhun çıkması için delikler bırakılıyormuş. Ara ara delikler de var. Kelebek nereye gitti? Ve buralarda yine şişeler var. Niye böyle yani bu insanlar? Anlamak mümkün değil. Bakın buradaki deliği görüyorsunuz. Bunlar da mezar değil mi?
Mezar mezar, hepsi mezar yapısı.
Şu otlardan fırsat bulabilirsem, yer bulabilirsem geçeceğim oraya.
Bunların hepsi mezarmış. Mezarları bu şekilde. Bakın. Ben burayı daha önce de çekmiştim. Ama her gelişimde manzara çok güzel. Tek sıkıntı ortalık çöplük halinde. Buradan Nagidos Adası görünüyor. Çok güzel. Ve buraya arkadaşlar her gelişimde böyle böyle şişeler, pislikler, çöp alanı gibi gerçekten üzücü. Tarihe verdiğimiz değer bu mu yani? Molozlar, her şey dökülmüş durumda. Bakın, virane halde olan Arsinoe'yi gezdik. Şurayı da özellikle göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Ne kadar çirkin. Şöyle güzel bir yerde bunları görmek çok üzücü. Bakın orada molozlar var. Yani biz toplum olarak öğrenemedik çevremizi temiz bırakmayı.
Çam ağacının altından aşağıya baktık bayanlar.
Denizin renginin güzelliğine. Ama işte ortalık pis. Millet gelmiş molozunu atmış, şişesini atmış aşağıya, koltuğunu atmış. Yani bunlar biz toplum olarak hep diyorum maalesef maalesef toplum olarak.
Bir yere bir ateş atıveren ateşle yansın gitsin ya. Millet gerçekten pislik ya. Ateşle temizlersin onu. Buraya getirinceye kadar evin yanında
Orada bir tane kuş var, çok güzel uçuyor. Kondu denizin üzerine. Balık arıyor galiba.
Eski çağ coğrafyacısı Strabon diyor ki Arsinoe için Anamurium'dan sonra İlk gemilerin çapa attığı yer Nagidos'tan sonra Arsinoe'ye gelinir diye bir yazısında bahsediyor. Antik şehirde bu şekilde kayda girmiş oluyor. Bu arada 4 tane Arsinoe antik kenti var. Bu 4 antik kentten bir tanesi de Bozyazı'da bulunmakta. İkinci Arsinoe adına yapılmış bir antik kent. Hatta bu antik kente kapalı bir kutsal alan olduğu da söyleniyormuş ama nerede olduğu tabii ki bilinmiyor. Belki de o bahsedilen tünel, kapatılan tüneldeydi. Bilmiyoruz artık.
Burası Roma döneminden kalma bir havuzmuş. Kaynak daha doğrusu. Bu su nereden geliyor? Sülfat oranı yüksek kaynayan bir su imiş. İçinde kaplumbağalar var. Ama maalesef halkımız buradan suyu alıyor. Şimdi şurası hamam bölümü. Biraz sonra drone'la da göreceğiz. İçeriği görmek istiyoruz. Mamure'deki hamama benziyor. İki odalı ama burası.
Üç oda da biz diğer giremedik.
Üç oda mı? Öyle mi?
Çünkü çok fazla taşlar var ve ağaçlar var. Diğer taraftan muhtemelen kapısı var.
Olabilir.
Burası şey, sauna.
Öyle mi? Sauna bölümü. Burada böyle şeyler var.
Borular var. Su boruları, künkler.
Borular var.
Suların içinden sıcak su gittiği için sıcak oluyor.
Buradaki hamamın girişinde ılıklık bölümü, sauna bölümü ve külhan bölümü varmış. Külhan bölümünde ateş yakılıp işte künklerle sıcak su dağıtılıyormuş. Ama külhan bölümünün çoğu etrafındaki seralardan dolayı zarar görmüş ve yıkılmış durumda.
Hamamın önünde de su perilerine adanmış küvetler bulunmaktaymış. Şu gördüğünüz uzaklardan çok belli olmuyor. Küvetler varmış. Ve şuradan bakayım.
Ağaç taşları toplamışlar. Gel bak, esas kapısı burada.
Hatta şurada bak, şurada görebilirsin.
Burada da bir kapısı var.
Bir şey var orada.
Bir de
Kütüphanenin ocağı var.
ama oraya çıkmamız çok zor. Aha, çıkmak zor. Neyse bir drone'la bakalım.
Ve buradaki görüntülerden görüyorsunuz, tarihi bir hamam ve etrafında seralar var. Kaynayan bir su, yani alttaki kaynaktan gelen bir su var ve o suyu da seralar kullanıyor. Yani söyleyecek bir şey bulamıyorum. Artık sözü sizlere bırakıyorum. Böyle bir yer gerçekten çok güzel. Yine konuştuğum bir kişinin anlattığına göre o su geçmiş dönemlerde orada yüzülüyormuş. Kışın sıcak, yazın soğuk oluyormuş su. Öyle bir özelliği varmış. İşte tarihi verdiğimiz değer bu kadar. Şu an ne hale gelmiş durumda.
Bozyazı'nın Maraş Tepesi'nde yer alan Arsinoe Antik Kenti'ni keşfettik. Maraş Tepesi'nin en tepe noktasına kadar çıktık. Bozyazı'nın eşsiz manzaralarına tanık olduk. Toslaklar Koyu'nu gördük. Nagidos Adası'nı, Softa Kalesi'ni, Bozyazı'nın dört bir tarafını rahatlıkla görebileceğimiz bir yere kadar çıktık. Çok keyif aldık. Arkeolog arkadaşıma da çok teşekkürlerimi sunuyorum bilgiler için. Ve bu mistik atmosferi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.